Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber altmış altı abone özel Free Fire ölümcül mezarlık çekiyorum. Pardon, altmış yedi abone özel. Yanlış yanlış söyledim. Çok zor bir oyun ölümcül mezarlık. iki hafta önce falan çıktı. Hadi başlayalım. altmış altı abone olduk. altmış sekizdik, altmış dokuzluk, birden altmış altıya düştük. Pardon, altmış altı diyorum, altmış yediyiz. Başlığı altmış yedi gördüğünüz üzere. Şu kapatalım hemen. Kapat. Ha, tamam. Kapattık, daha iyi. Şimdi öldürelim. Bir dakika, bu kendisi mi öldürüyor? Bakayım. Aynen kendisi öldürüyor. Aynen lan, kendisi öldürüyor. Neyse boşver ya. Önemli olan zombileri öldürmek. Arkadaşlar yetmiş abone olamadık bir türlü. Aboneliklerden falan çıkıyorlar. Abone nasıl kastığımı söyleyeyim size. Birçoğunuz biliyor zaten. Facebook abone kasma ve yardımlaşmadan kastım. Bu güzel bir şey. Arkadaşlar bu arada pazar günü attığım videoyu da izlemeyi unutmayın. Baya baya bir görüntülenme var. dört like var. dört, niye dört like var? otuz iki görüntülenmede dört like olmaz ki. Çok az bence. Her neyse. Böyle bakalım, öl öl. Free Fire'da bir de bir eksiklik var. Arabayı arabayı şey yaparken kaydıramıyorsun, yani şöyle yapamıyorsun. Döndüremiyorsun. Yani bu var. Bir de silahlar çabuk mermi harcıyor. Bakın. Bakın böyle hemen gidiyor. İşte bunda bir yanlışlık var. Bunları düzeltmeliler. Adamları tek tek öldürüyoruz. Adam diyorum ya, zombi bunlar. Geliyorlar, geliyorlar. Kaç kaç kaç. Sonunda arkadaşlar böyle bir tane canavar geliyor. Makas var elinde. Çok kötü öldürüyor. Ben böyle ben kaç kere öldüm bunda ya. Fazla iyi oynamıyorum da ama ölüyorum hep. Diğerleri falan hiç ölmüyor. Bunları arkadaşlarımızla oynamamız lazım. Böyle olmuyor çünkü. Zaten e, P U B G'de, Free Fire'da en güzel arkadaşlarla oynamak. Yoksa sıkıcı oluyor. Ben de mesela tek yapıyorum. Dün bir arkadaşımla oynadım. Tek yapmak sıkıcı oluyor. Hadi. Bu video güzel olacak. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu altmış yedi abone özel. Başlığa da yazdım zaten. Allah kahretsin, ölüyoruz. Bunlar da tehlikeli. En tehlikeli alanlar adamlar, bir tane yaratık var şimdi çıkar. Şu baltalı adamlar ve e, bir tane yaratık var. Daha çıkmadı onlar. Zombiler falan hepsi çok kolay.
Hadi bakalım. Cephanem bitti, hemen doldurayım. Çabuk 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 çabuk. Cephane değil, pardon, bu yanlış söyledim. Ne cephanesi ya? Bakın bunlar da tehlikeli. Koşamıyoruz burada. Aa bak, bir kişi ölmüş. İlk kez bir kişinin öldüğünü görüyorum. Bunda şimdi biraz birazdan falan, ay birazdan diyorum. Az önce falan gördüm. Bugün gördüm işte. Ben de bir video çekeyim dedim bununla ilgili. Lan vurma. Hayır. Hadi gel bakalım buraya. Tipe bak yalnız arkadaşlar. Tipe bakın tipe. Bak tipe bakın tipe ya. Nasıl bir tiptir? Sağlık kitlerini toplayalım da canımızı toplayalım hemen. Tamamdır, canımız da toplandı. Öl bakalım, öl öl öl. Lan niye? Ha, cephane bitmiş. Cephane var mı burada? Ha bak şurada var. Şuradan doldurayım. Evet, doldurduk. Sağlık kilidinde de dolduralım. Arkadaşlar Free Fire uzun zamandır gelmiyor ve çok video atamıyorum. Nedenini söylemiş miydim? Bilmiyorum ama söylemek istemiyorum. Zaten söyle söylemiştim galiba. Neyse boşverin. Baltalı adamlar çok tehlikeli ya. Özellikle son son sonuncu ratta şey geliyor bir tane. Bir canavar, o da çok tehlikeli. Şu an hiç ölmedik. Ölmeden başarıyla tamamladık. Yeşil şeyler olunca zehir gibi, zehir gibi, zehir renginde yeşil şeyler yakalanınca koşamıyoruz. Yürü, yürümek zorunda kalıyoruz. O zaman da kötü oluyor işte. Aha, güvenli bölge geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Heh, tamam. Kaç kilim var bilmiyorum. Kil yazıyor mu? Yok, yazmıyor kil. Aynen. Kil yazmıyor. Bakın arkadaşlar. Az önce bahsettiğim yaratık şeydi. Bakın daha yeni geldiler. Gördünüz herhalde. Bakın kapıdan geliyor. Onu, o işte çok tehlikeli. Hemen hadi öl öl. Allah Allah Allah. O kırmızı bölge sonuncu rounddaki adamda da var. Görürsünüz şimdi. Hayır hayır. Allah ya, öldük. Öldük ya. Arkadaşlar olunca daha iyi oluyor. Şimdi burada tek yarışsak milyon kere öldürürüz zaten. Of ya, öldük. Video olalı altı dakika olmuş.
Güvenli bölgeden çıkmayalım. Bir de Free Fire'da bir eksik daha var. Güvenli bölgeden çıktığında hemen ölüyorsun. Yani çabuk ölüyorsun. P U B G'de falan hemen ölmüyorsun. Arkadaşlar Ferhat'ın dediğine göre en güzel P U B G'ymiş. Derken öldük. Öldük öldük. Zor ya. Bakın bir daha ölüyor. Aha o da gitti. İkimiz de gittik. yedi saniye sonra canlanacağız. Hadi be. Son rounda geçelim artık. Çok sıkıldım çünkü. Allah. Allah Allah. Ya. Güvenli bölge buraya doğru gelince evin içinde savaşamıyorsun ki. Bir sürü geliyor. Buraya çıkabiliyor muyum? Yok, çıkamıyorum. Allah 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 Allah. Öleceğiz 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 öleceğiz. Kaç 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 kaç. Allah geliyorlar geliyorlar. Kaç kaç kaç. Kaç Eren M G kaç kaç kaç. Allah. Arkadaşlar çok kötü olduk. Çok kötü çok kötü. Çok kötü. Allah. Durun bakayım. Şuradan saldıralım. Ha geliyorlar geliyorlar. Hepsi geliyor hepsi geliyor. Allah. Allah. Öldüremiyorum adam ya. Çok çok kişiler. Ay. Allah çok kişi geliyorlar. Kaç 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 kaç. Yardım edin yardım edin. Yardım edin imdat. Neredesiniz? Üç kişi kaldık. Bir kişi çıkmış oyundan. Ya da bağlantısı falan kesilmiştir. Yok, bağlantısı kesilseydi yazardı zaten orada. İşaret falan olurdu. Çıkmış yani. Allah! Kaç kaç kaç! Öleceğiz. Öleceğiz abi, öleceğiz. Ya işte son roundlarda zor oluyor. Ben normale ayarladım galiba. Aynen normale mi ayarlamıştım? Videonun başından yazıyor zaten. Unuttum yani neye ayarladığımı. Galiba normalde. Ama zor gibi. Zor galiba. Çünkü çok zor adamlar geliyor. Yani çok kişi çok kişi de adamlar geliyor. Kaç kaç. Ondan sonra arkadaşlar kafa topu videoları Free Fire'de çok gelecek. Kafa topu videoları da gelecek. Yani çekebilirsem çekerim. Eh. Ölüyoruz. Kaç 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 kaç. Öf. Bir son rounda gelemedik he. Kaç kaç kaç. Öldüremiyoruz ki adam. Hayır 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 hayır. Allah cephane bitti, kahretsin. Kahretsin, cephane cephane bitti. Lanet olsun ya. Ah. Çabuk hemen doldur hemen hemen. Allah geliyor. Arkadaşlar öldüremiyorum adam. En son bir iki dakika önce falan öldürdüm. Bunun cephanesi bitmiş değil mi? Aynen.
Sonra hatta adama sopayla saldırmayın. Çünkü sopayla saldırınca kötü oluyor. Yani vuramıyorsunuz. O adam da sizi kırmızı bölgeye alıyor. Gösteririm zaten şimdi. Kırmızı bölgeye alınca da vuruyor. Bir tane daha kırmızı bölgeye alan yaratık var üçüncü rafta. Şu anda zaten üçüncü raftayız. Hangisiydi o? Benim en son bahsettiğim yaratık mıydı? Her neyse boşverin. Arkadaşlar bakın bende komik gözlük var. Gördünüz mü? Komik montaj kapak fotoğrafı ayarlarken yapabilirim. Ne oldu? Aha geliyor arkadaşlar. İşte bahsettiğim bu adam. Bakın sopayla saldırmayı göstereyim. Adam bizim, bakın arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Hemen ölüyoruz. İşte o yüzden sopayla saldırma olmuyor. Kahretsin, benim cephanem bitti. Hayır kaç. Aa öldük. Ya bu adamı halletmek çok zor oluyor ya. Öldük. Of. Öldük arkadaşlar, öldük. Ha, hemen canlandık. Şu an zarar görmüyoruz. Ah bak. Hayır hayır hayır. Ha, tamam zarar, zarar görmüyorduk zaten. Öyle de öyle öyle öyle. Öyle öyle. Ay hayır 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 arkadaşlar ölüyoruz ya. Niye kırmızı bölge var ya? Kırmızı